La kundi.
Buyur ağam.
Ne dikilirsen oğlum başımda cehennem zebanisi gibi.
Ağam, e, ağam dedi ki e, Ali ağayın başında dikil, bir isteğin neyin olursa.
He. O vakit yer çekimine karşı koymama, otur.
Allah razı olsun. Vay anam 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 Allah.
La az kaldı gömü de oğlum ağayı.
Yok beyim, sen dokuz canlı adamsın. Allah bize öyle gün nasip etmez. Sen daha çok mahu gömersin Allah'ın izniyle.
He, doğru diyorsun. Zaten buradan çıkım ilk iş seni gömeceğim. Maho, yıkılabilirsin.
Başüstüne ağam, e, hazır yıkılmışken e, bir siparişin neyin var mıdır?
Yok sağ olasın.
Sağ ol.
He.
Yeşim Hanımcığım.
Her şey yolunda mı Maho?
Allah'ıma çok şükür hastanede olduğuma bakmayın. Sağlığım, sıhhatim gayet yerindedir.
Öf, Ali'yi sorduk herhalde. Seni değil salak. Geçmiş olsun canım.
Sağ ol.
Nasılsın, iyi misin?
Ah. Ah, eyvallah.
E sen yokken şirket hiçbir şeye benzemiyor Ali.
<laughs> Ben varken de benzemiyordu zaten. İçeride bir sürü deli tımarhane gibi.
E o kadar deliye bir zır deli lazım. Sinem yok mu?
Ha, damlar birazdan almıştır kokunu.
<laughs> Hala bana gıcık oluyor mu? Gerçi Başak girdi, ben yırttım arada.
O kadar güvenme.
Fazla zorlamayayım şansımı. Çabuk şirkete dön, tamam mı?
Sağ ol geldiğin için.
Görüşürüz. Sinem, gözün aydın.
Hayırdır? Ne diyor senin sarışın? Neyi zorlamayacakmış daha fazla?
Sarışırma laf ettirmem.
Doğru. Senin eski göz ağrın o değil mi?
Allah yokluğunu arttırmasın.
Ne yokluğu be? Ne yokluğu? Hangi yokluk? Hasta haline üç tane kadın diktin başına. Bir de iyi olsan ne olacak kim bilir. Aç ağzını.
Göz.
Ne oldu canım? Çok mu acıdı yazık?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.